Yazılım Yolcusu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PHP derslerimizin 85. dersini işlemiş bulunacağız. Düşünüyorum da uzun bir zaman geçmiş ve sizler de bu uzun süreci bu derse gelerek sonuna kadar tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ve şunu da biliyorum, şunu da farkındasınızdır muhakkak. Sizler bu eğitim serisini izleyerek kendinize değer kattınız, birçok yeni bilgileri öğrendiniz ve şu an bu yeni bilgileri pratik hayatınıza, gündelik hayatınıza koymaya çalışıyorsunuz. Gerçekten güzel bir derece. O yüzden kendinizle gurur duymalısınız diyebilirim. Öncelikle bu derse başlamadan önce küçük bir hatırlatma ile başlamak istiyorum. Malum bildiğiniz üzere haftada en fazla 4 ya da 5 video eklemeye çalışıyorum. Ama bazen bu sayı 3'e düşüyor, bazen 6'ya çıkıyor. Bu süre içerisine baktım. Şu ana kadar 85. dersimize gelmişiz. Ve kendi çıkarmış olduğum hesaplamalara göre PHP derslerimiz bitimine doğru minimum 150 ders bulunacak. Peki bu önümüzdeki 60 ders nasıl olacak? Haftada 4-5 video ile bu 60 ders 4-5 aya bedel oluyor. Bunun yüzünden şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Bu videoları hızlı bir şekilde hepsini komple çekeceğim ve bunu bu bir hafta içerisinde sizinle paylaşacağım. Sizler istediğiniz zaman gelip izleyebileceksiniz. Yani bu süreci biraz daha hızlandırmaya çalışacağım ve PHP dersleri artık önümüzde bulunacak. Sizler de istediğiniz zaman istediğiniz yerden başlayıp güzel bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. O halde isterseniz bugünkü konumuza geçmeye başlayalım. Bir önceki dersimizde biz burada ürünlerimizi ekleyebiliyorduk. Ürünler dediğimiz bizim ilan sayfamızdı. Buraya gelip gerekli ilanımızı eklemiştik. Ve bizim eklemiş olduğumuz ürünler bu şekilde bizim karşımıza çıkmıştı. Şimdi ise artık bu ürünleri biz hem buradaki emlak sayfamıza çekeceğiz hem de ürün düzenleme işlemlerini yapmaya çalışacağız. O halde isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle hızlı bir şekilde Sublime Text'imizi açıyoruz ve buradan da adminimizin içerisindeki ürünler sayfamızı açıyoruz. Ürünler sayfamız bu şekilde. Burada bir sorgumuz var bizim görmüş olduğunuz üzere. Bu sorgumuzu düzenlememiz gerekiyor. Çünkü artık bizim veri tabanımızın adı ürünler olmadı. O yüzden buraya gelip dolar emlak yazıyorsunuz. Dolar yazmayalım çünkü dolar almadık. Sadece emlak yazıyoruz. Buraya da emlak çek yazıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı bu şekilde tamamlıyoruz. Alttan da şuradaki ürünler çek yazılarımız var ya. Bunların hepsini emlağa çevireceğiz. Ama hocam tek tek uğraşalım mı? Hayır. Kontrol ve Hatay'ın H'si tuşuna basın. Üstüne yani şu kredi uygun yazıyor ya burada. Buraya gelip ürünler yazın.
Altına da gelip emlak yazın arkadaşlar. Ve buradan Replace All tuşuna basın. Hepsinin değişmiş olduğunu göreceksiniz. Buradan geliyorum, yeniliyorum. Acaba listelenecek mi? Görmüş olduğunuz üzere 3 adet bizim ilanımız listelendi. Acaba doğru mu listeleniyor? Hemen bakalım. 1, 2, 3. Gayet doğru. Şimdi artık buradaki değerlerimizi çekmeye çalışalım. Mesela neleri çekeceğiz? Onlardan başlayalım. Resmimiz gelecek. Sırası gelecek. Onun haricinde oda sayısının gelmesi lazım. Tarihi gelsin. Bir de burada çok fazla özellikleri getirmemize gerek yok. Yani hepsini listelemeye burada gerek yok arkadaşlar. 4-5 tane listelesek gayet iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada önemli olanlar ne var? İlan tarihini alacağız. Oda sayısını alalım. Metrekaresini alalım. İdealde bir de krediye uygun mu değil mi? Bu değerleri alalım. Tarih, metresi ve krediye uygun diyelim. Ve buradaki değerlerimizi listeleyelim. Marka özellikler ve garantiyi kaldırıyorum. Aynı şekilde burada marka özellikler ve garantiyi kaldırıyorum. Sırasıyla sıra şuraya oda yazıyoruz. Bunun altına tarih yazıyoruz. Hocam bunları sen nereden yazıyorsun? Kafana göre mi yazıyorsun? Hayır arkadaşlar. Bizim buradaki değerlerimiz vardı ya. Burada mesela ilan tarihi yazıyor. Buraya o yüzden ilan tarihini alacağız. Onun haricinde oda sayımız nasıl yazıyormuş? Oda diye geçiyor. Tamam. Metresi ve krediye uygun. Metre ne diye geçiyormuş? Net metre diye geçiyormuş. Buraya net metre yazıyorum. Buraya da kredi uygun muydu? Nasıl da hemen bakalım. Burada krediye uygun yazıyor. Onu da hızlı bir şekilde buraya alalım. Krediye uygun yazıyorum. Bunu da bu şekilde kaydediyorum. Şu an tarayıcıma gelip yeniliyorum. Ve benim buradaki bütün değerlerim geldi. Ama hocam burada resimler yok. Resimlerin olmamasının nedeni biz buraya herhangi bir resim eklemedik. İlk ikisini kopyaladığımız için resim eklenmedi. Sonuncusuna direkt boş kaydettiğimiz için gene resim eklenmedi. Ama resim eklersek burada gözükecektir. Bunu da yapacağız sizlerle birlikte. Şimdi düzenle sayfasına gidelim ve ürünlerimizi düzenleme işlemlerini yapmaya başlayalım. Buradan düzenle sayfama basıyorum. Ve beni ürün düzenle.php attı. Hocam burası bomboş. Evet arkadaşlar. Şimdi biz burayı sizinle birlikte dolduralım. Buradan ürün düzenle sayfama gidiyorum. Ve Ctrl H tuşuna basıyorum. Öncelikle bütün ürünlerimi emlağa çevirmesi gerektiğini söylüyorum. Ve bu şekilde çevirdi.
Buradan bizim resim değerimizi zaten otomatikman çekti. Emlak çek resim diye. Bizim neyi çekeceğiz? Sıramızı zaten burada güzel bir şekilde çekti. Yalnız şurada bazen sıkıntı olabiliyor. Şunları o yüzden birleşik yazmaya dikkat edin. Emlak çek. Diğerine ne çekecek arkadaşlar? Mesela üretim değildi. Burada neyimiz vardı bizim? Net metresi vardı. Hızlı bir şekilde net metremizi alalım. Ve buraya da net metre yazalım. Altına başlık zaten otomatikmen gelsin. Ona hiç karışmayalım. Açıklamamız gelsin. Tarihimiz gelsin. Ama hocam biz bunları böyle tek tek uğraşmayalım. Aynen öyle arkadaşlar. Buraya gelelim. Bizim değerlerimiz neredeydi? Şuradaydı değil mi? Formumuz başlıyordu. Resmi bırakalım. Resmin haricinde başlıktan başlıyoruz. Nereye kadar alıyoruz? Böyle aşağıya doğru inelim. Fiyatımız var ya arkadaşlar. Fiyatımıza kadar biz bu değerlerimizi kopyalıyoruz. Ve hızlı bir şekilde yapıştıracağız. Öncelikle nereden kopyaladığımıza son kez bakalım. Tamam. Buradan geliyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Div class form group. Şurası. Bakın farkındaysanız şurayı bir daha gösteriyorum. Ben buradan almışım kopyalamaya. O yüzden şuradan şöyle bir tane aşağı boşluk atıyorum. Şunun başını tutuyorum. Bunun sonunu merak ediyorum. Acaba nerede bitiyormuş? Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bu burada bitiyor. O zaman şöyle yapalım. Pardon, resmimizi hiç karıştırmayacağız. Şöyle yapalım ya. Tamam, öyle yapalım. Şurayı arkadaşlar şöyle kaldıralım. Resimden sonra sıra değerimiz var ya. Sıradan başlıyoruz. Böyle aşağıya doğru alıyoruz. Şuraya kadar şöyle komple kesiyorum. Hızlı bir şekilde bakayım acaba nasıl duruyor, bir sıkıntım var mı? Tamam, hiçbir sıkıntımız yok. Üstte resim kısmı, altında da bizim resim yükleyeceğimiz alan var. Buraya gelip yapıştırıyorum daha önce kestim, daha önce kesmiş olduğum kısmı. Geliyorum ve benim bütün değerlerim burada otomatikmen gözüktü. Şimdi biz buraya artık value değerlerimizi sırasıyla eklemeye çalışacağız. Yukarıya doğru tekrardan gidelim. Başlığımızı burada value değeri yazıyor ya, PHP etiketimizi açıyoruz. PHP, şunu da küçük harfle yazalım. Görüntümüz düzgün gözüksün. PHP echo dolar emlak çek ve emlak çekimizin içerisinde başlık değerimi ben buraya hızlı bir şekilde alıyorum. Ve aynı şu değerimi kopyalıyorum. Alttaki açıklamama yapıştırıyorum. Bunun name'ini açıklama yapıyorum. Bakın tekrardan hatırlıyorum. Ben bu name'leri veri tabanımdan alıyorum. Başlık açıklama şeklinde. Yalnız ilk harflerini büyük almışım. Onu da hızlı bir şekilde buradan düzeltiyorum.
Bu select box yapımıza birazdan geleceğiz. Bunlarda farklı bir metot var. Bunu birazdan size göstereceğim. Brüt metremize hızlı bir şekilde çekelim. Brüt metre diyorum. Net metremize yapıştırıyorum. Yanlışlıkla başka bir yer kopyalamışız. Şurayı bir daha kopyalıyorum arkadaşlar. Ve buraya yapıştırıyorum. Buraya da gelip net metre diyorum. Oda sayımız, bina yaşımız kalacak. Bulunduğu kata gelip yapıştırıyorum. Buraya da B kat diyorum. Bunlar bizim veri tabanımızdaki değerler. Aklımda olduğu için bu şekilde yazıyorum. Eğer hatamız varsa gene birazdan düzelteceğiz. Kat sayısına da gelip burada kat yazıyorum. Ama doğru mu diye hemen hızlı bir şekilde kontrol etmek istiyorum. Kat sayısı yazıyormuş. Hızlı bir şekilde onu da düzeltelim. Kat sayısı diyorum. Isıtma tipimiz kalacak. Banyo sayısı. Buraya geliyorum ve buradan banyo diyorum. Buraya geliyorum. Value değerimi yapıştırıyorum. İçerisindeki değerimizi balkona çeviriyorum. Ev durumumuz. Ev durumumuzda select option yapısıyla bunu da bırakıyorum. Aidatımıza hızlı bir şekilde gelip aidat yazıyorum. Kredi uygunumuz kalacak, takas uygunumuz kalacak, kullanım durumu kalacak ve sonra fiyatı çekeceğiz. Buraya da gelip fiyat değerimizi alacağız. Şu an gelip yenileyelim. Acaba bir sıkıntımız var mı? Bizim değerlerimizin hemen hemen çoğunu çekti. Çekmedikleri kısımlarda bizim yazmamış olduğumuz kısım var. Mesela açıklamaya biz herhangi bir şey yazmış mıyız? Burada satılık ev diye gözüküyor ama burada gözükmüyor. ID'si 4 olan da. Ama bakın ID'si 4 olanda da hiçbir şey yazmamışız. Görmüş olduğunuz gibi yazmış olduklarımız burada gözüküyor. Yazmadıklarımız da gözükmüyor. Dersimizin süresine bakalım. Eğer vaktimiz kaldıysa da Select Option yapısına geçelim. Onlardan nasıl çekebiliyoruz? Dersimiz 11 dakikayı geçmiş. O yüzden arkadaşlar bunu bu kadar bırakalım. Bir sonraki dersimizde ise Select Option yapılarını görmeye çalışalım. Ben bu videomu bu kadar tutuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.